50 lira oldu. Sizce bu yeterli bir rakam mı?
Ha, halk aptal ya, çok seviniyor çok yüksek verdiler diye. Bugünden kayboldu asgari ücretin.
Aa, bugünden.
Git, kesinlikle bugünden bir sürü kaybı var. Ama insanlar bunu anlamıyor, biliyor musunuz?
Yani 1000 liranın üzerinde bir zam yapıldı aslında.
Çok yazık. Hiç önemli değil. Bugün kaybettiler o kadar para. Siz kaç sene öncesiyle şimdiki asgari ücreti aynı doları, aynı euroyu alabiliyor musunuz? Aynı gıdayı alabiliyor musunuz? Alamıyorsunuz. Neyin pahalısı? Neyi yükseği? Yapmayın Allah aşkına. İnsanlar duygularla oynuyorlar ya.
Asgari ücretle ilgili olarak bir artış yaşandı. 4250 lira oldu. Sizce yeterli mi?
Bence yeterli değil. Her gün zam oluyor çünkü her şeye zam. Her gün etiket değişiyor. Ben marketlere giriyorum, çıkıyorum. Her dakika etiketi değiştiriyorlar.
Mümkün değil. Nasıl geçineceksiniz? 2600 lira maaş alıyoruz. Zaten şuraya buraya gittiğin zaman yürüyerek gidiyorsun. Her şeyi tamamen dırdakkız kullanıyorsun. Çarşıya çıkıp da bir şey alamıyorsun. Bakıp geçiyorsun. Vallahi şöyle söylüyorum. Piyasaya baktığın zaman en kötü şartlarda 4500-5000 liradan aşağı olmaması lazım. Ama verirler mi?
Olur mu bu?
Sanmıyorum. Sanmıyorum ama bu bizim isteğimiz. Verirler veya vermezler onu bilemiyoruz. Ama verseler iyi olur. Niye? En azından biz de insan içerisine çıkarız. Şu anda nerede bir kalabalık varsa oradan uzaklaşıyorsun. Niye? Cüzdanı boş. Başka yapacağımız bir şey yoktur. Ya nasıl söyleyeyim? Bugün 1 litre benzin olmuş 13-14 lira. Yani önümüzde 65 kuruş daha zam geldi. Yarın yine zam gelecek. Peki bu nereye yansıyor? Aldığımız bütün mallara yansıyor. Neden? Çünkü bunu ham maddesini dolar olarak alıyorsun ve vatandaşa yansıyor. Kim etkilenmem diyorsa yalan söylüyor. Diyelim ki ilkokul mezunuyum. Benim bugün diyorum ki her aldığım şey dolarla endeksliyse ben nasıl dolar benim için şey değil? Yani sıradan bir madde. Olur mu öyle şey? Yeni doğan çocuğu dahi etkiliyor. Niye? Çocuk bezi bugün gördün. 150 lirayı geçti.
Ben soruyorum.
Diyelim öyle. Peki sen mazotu benzini neyle alıyorsun? Dolarla ve euro ile alıyorsun. Vatandaşa neyle veriyorsun? Onun karşılığında veriyorsun. Hiç ilgilen bir adam dahi sen bugün dolarla malla uğraşıyorsun. Öbür tarafta köprülerde, tünellerden, şuradan buradan geçişte sen ne alıyorsun? Türk parası mı alıyorsun? Döviz karşılığında geçiriyorsun. Bugün bir Orhan Gazi Köprüsü'nden geçmek 500 lira. Neden? Çünkü dolar durmadan yükseliyor. Şu anda 17 liranın üzerinde. Her şeyi onlara endeksli. Ben şöyle söylüyorum. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözlerine katılmıyorum.
Ben İstanbul'da yaşıyorum. İki tane çocuğumun bir tanesi sözde Vakıf Üniversitesi'nde %50 burslu okuyor. Onun masrafına yetmiyor asgari ücret. Sadece hani biz hiçbir şey yemesek, hava solusak, çeşmeden, halka açık çeşmelerden, camilerden su içsek yine de çocuklarımın sadece bir tanesinin Vakıf Üniversitesi'nde okuyan çocuğumun %50 masrafına yetmiyor. %50 burslu okuyan çocuğumun masrafına yetmiyor bu asgari ücret. İstanbul için zaten 8-9 bin liranın altındaki adam sefalet çeker İstanbul için. Yani 8-9 bin liranın altındaki bir insanın geçinmesi mümkün değil. Yani şey var, halktan kopmuş. Cumhurbaşkanı halkın ne yaptığını ne ettiğini bilmiyor. Sırça köşklerde, saraylarda yaşıyor. Etrafındaki insanlar gibi, hayatı gibi zannediyor kendi Türkiye'yi de. Maalesef çok kötü. Ona inanan bir kısım var. Ne yaparsa yapsın. Dış güçler diyor, şu diyor, bu diyor. Arkadaş kendisi değiştirdi politikayı. Faizi düşürdü. Doların sıçraması bu şekilde oldu. Dış güçlerle ne alakası var? Kendi kendine yapıyor. Bizi de sürünmeye, bu şekilde sıkıntı çekmeye mecbur bırakıyor. Ben kesinlikle katılmıyorum. Çok yanlış bir yolda. Birilerinin dur demesi lazım. Az yemeye varız da önce şu 20 tane Mercedes'le gezen Bilal'ı olan bir vazgeçsin 20 tane Mercedes'le gezmeye. Ondan sonra biz de gereken neyse üstümüze gerekeni yaparız. 50 bin dolarlık Hermes çantalarla gezmesini bilen hanımefendi bir tasarrufa başlasın. Biz de üstümüze düşen neyse yaparız gerisini. %5'i %10'undan Türkiye'nin bir sıkıntısı yok. Lüks arabalardan geçilmiyor. Zengin kısım biraz çoğaldı, onu kabul ediyorum. Daha önce %7, %8'lik bir zengin kısım varsa %10'a %12'ye çıktı. Ama orta direk dediğimiz kısım %40, %50 ise %3'lere %4'lere düştü. Diğer kalan kısım da alt tabakaya düştü.
İlgilenmiyoruz. Neden ilgilenmiyoruz? Aldığımız ürünlerin kaç lira olduğu ile ilgileniyoruz. Yani asgari ücret 2850 lirayken eğer 2 litre yağ 25 liraysa asgari ücret 4250 lirayken alacağımız yağ 100 lira olacaksa asgari ücretin 4250 lira olmasının bir manası kalmıyor. Yani insanları kur korkutuyor. Dün de görüyorsunuz, evvelsi gün de gördünüz, bugün de gördünüz. Bu sürekli böyle bir devam eden bir belirsizlik var, bir korku var. Yani bu para eridi zaten şu anda <laughs> yani. Yani Ocak ayına gelmeden eridi. Daha maaş almadı kimse, eridi yani. Yani ben asgari ücretin üstünde maaş alıyorum, yine korkuyorum yani. Yeni nesil nasıl geçinecek, ne yapacak? Ya şu anda Z kuşağı %99'da gitmek istiyor bu ülkeden. Buna benim akrabalarım ve kardeşlerim ve çevremde dahil olmak üzere. Yani düşüncem o ki asgari ücretin 10 bin olması da bir şey ifade etmiyor. Çünkü emin olun 10 bin olduğu zaman da bu sefer yağ fiyatı da 400 lira olacak, 2 litre yağ fiyatını. Yani o birimle alakalı bir şey değil yani. Bu tamamen kendi ülkemizle ilgili bunu nasıl üretebiliriz? Nasıl kendi sermayemize, yani ithal olarak ham maddesini ithal olarak değil de ülkemize üretebiliriz. Bunun derdine düşmemiz lazım. Bir de artık ekonomi siyasi olaraktan çıktı. Ülkenin bence tek gündem maddesi olması gerekiyor. Ve topyekün herkesin elini taşın altına koyup özellikle idarecilerimizin akil bir karar verip bu karar üzerine net planlama yapıp gitmesi gerekiyor. Benim diyeceklerim bu kadar.
Fiyatlar böyle çıktığı müddetçe hiçbir anlamı yok. İsterse 6 bin lira olsun, 7 bin lira olsun.
Bugün 5 kiloluk yağ 100 liraysa 3 gün sonra o 120 liraysa aldığın para zaten oraya gidiyor. Valla bugünkü şart yani şu 3 gün 5 gün içinde ezdirmeyebilir ama ilerlediği sürece ezeceği kesin ezileceği insanlar. Fiyatlardan belli yani.
Bundan önce 2850 idi yani o zaman mesela dolar 7-7,5 arasıydı. Şimdi iki kattan da fazla gitti. Yani o usulla yani bir çarpı yapsak en az 6000 olmalıydı yani.
Siz burada çalışıyor musunuz peki?
Yok, ben çalışmıyorum da bir ticaretler falan yapıyorum şimdi ama görürüm Türk halkı yani onlar da benim gibi Türkler. Onların rahat yaşamasını yani severim daha. Ama iyi değil durum yani görüyorum.
Zaten sadece asgari ücret zam aldığı için diğerlerinin de zam alması lazım bence. Yani sadece asgari ücret zam aldı. Diğerleri zam almazsa bir anlamı olmuyor yani. Ya öğretmen maaşıyla asgari ücret aynı neredeyse zaten.
Hı hı. Diğer meslek gruplarında zam alması gerekiyor diyorsunuz.
Evet.
Peki böyle yeterli olur mu?
Yani yine olmaz ama yani idareten yani artık. Ya ülkenin durumu zaten daha düzeleceğini çok sanmıyorum.
Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Sinir sistemimiz oynamasın çocuğum.
Bence valla sormayın yani dolar fırlamış.
Kolay gelsin.
Şimdi burada asgari ücreti değerlendirmek bile yanlış.
Meydanda değil mi?
Yeterli mi bu artış?
Verdi mi Kılıçdaroğlu'nun söylediği parayı? Sıfır, sıfır, 10 lira olması lazım. Ben size söyleyeyim 10 lira. Benim eşim 6 ay önce Covid'den öldü, eşimin maaşını kestiler.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.